Selamlar sevgili hanımlar. Ben Ayşenur Yazıcı. Ayşenur Yazıcı ile Bedava Hayat Dersleri isimli kanaldasınız. Kozmetoloğum, estetisyen hocasıyım. Emekli haber spikeriyim ve yazarım. Sizlere her ne kadar kozmetikler üzerine bilgi vermek üzere bu kanalı açsam da ara sıra sohbetler de yapıyoruz uzman kişilerce yahut benim uzman olduğum alanlarda hayatınızı kolaylaştırmak için sizlere bilgi aktarmaya çalışıyorum. Efendim bundan yaklaşık üç dört sene önce çektiğim kullandığınız petlerin içerisinde ne var biliyor musunuz videosunun altında yazışmaktan gerçekten çok yoruldum. Çünkü videoda çok net izah ettim. İçerisinde nasıl petrol türevleri, sentetik elyaflar kullanıldığını, bunun genital floranın bozulmasına sebep olduğunu, bazı doğurganlık problemlerine ait araştırmalar da var. Bu ürünlerin kullanılmasının sakıncalı olabileceğini anlattım ve pet seçerken neye dikkat etmeniz gerektiğini, piyasadaki bazı petlerin üzerindeki yazıları sizlere büyütüp göstererek anlatmaya çalıştım. Pamuklu. Pamuk hayattır, pamuk candır, pamuk doğaldır ve e, pamuklu kaplama petle pamuk pet arasındaki farkı öğrenmeniz için de elimden gelen bütün bilgileri orada verdim. Şimdi daha çok ekolojik dengeye dikkat edenler, yaşadığı dünyayı kirletmeden buraya gelip yaşayıp gitmeye çalışanlar için e, yıkanabilir petler var. Bunlar kumaş, pamuklu yıkanabilir petler. Bunları siz de evde yapabilirsiniz. Nasıl yapıldığını gösteren yüzlerce video var. İsterseniz onlardan da birkaç örnek videonun altındaki metin kutucuğuna eklerim. Ama e, neden bunları seçmeniz gerektiğini sizlere kendi sağlığınız için ve yaşadığımız dünyanın sağlığı için anlatmaya niyet ettim ve bu videoyu onun üzerine çekiyorum efendim. Küçük notlarımı da aldım eksiksiz tamamlamak için videoyu. Efendim bir pet doğada beş yüz yılda kayboluyor. Hani pet şişelere gösterdiğiniz o duyarlılık var ya, aynısı bunların içerikleri sebebiyle de gösterilmesi gereken bir duyarlılık. Ve bir kadın hayatı boyunca yaklaşık on altı bin pet tüketiyor. Ve bir paket, satın aldığınız bir paket pedin içerisinde yaklaşık dört tane market poşetinin miktarı kadar naylon içeriyor. Yani ekolojik dengeye bunları her ne kadar düzgün paketleyip atsak da bir zararımız var. Peki ne yapacağız derseniz, işte kumaş pamuklu yıkanılabilir petler var. Hazırları da satılıyor. Bambudan yapılanı var, pamuktan yapılanı var.
Bitki ya da bazı ağaç liflerinden yapılmış e, emici içerikli petler de var. Ama genelde bambu bir yüzey yapılıyor. Alta su geçirmez bir doğal tabaka konuluyor ve üstüne de e, sizin kuru hissetmenizi sağlayacak bir kumaş. Alttan da iki çıt çıtla e, beşlik, on ikilik şekilde paketlenmiş satılanlar var. Ben evde yaparım derseniz de o kadar zor bir şey değil. Peki bunları ne yapacağız diyeceksiniz. E, evet, bunların emiş güçleri e, satın aldığımız petlerden çok daha yüksek. Ancak iki üç saatte bir petlerin zaten değiştirilmesi lazım hijyen açısından. İkincisi, bunları değiştirdiğiniz zaman içerisine koyabileceğiniz küçük plastik böyle hermetik kapaklı kutular var. Onları kullanabilirsiniz. Yani iş yerindeyseniz ya da çantanızı küçük bir yere atabiliyorsunuz. Eve geldiğiniz zaman bunları e, sakın ağartmıyoruz. Çamaşır suyu kullanmıyoruz. Çünkü bu kumaş petlerin e, yapısını da bozuyor bunlar. Yumuşatıcı hiç kullanmıyoruz. Günlük e, soğuk, hafif ılık suyun altında e, kirine akıttıktan sonra bir yerde biriktirebilir. Daha sonra bunları e, deterjan olmayan mesela sabunmatiklerle <laughs> yıkıyorsunuz. Asla yumuşatıcı kullanmıyorsunuz. Kurutuyorsunuz ve tekrardan kullanabiliyorsunuz. Hijyenik petlerde pamuk yüzey olsa bile e, o videoyu da şurada bir yere koyayım eğer öğrenmek isterseniz içerisinde hangi kimyasallar var o petlerin. E, içerisinde plastik oluyor. Ve sodyum poliakrilat denilen bir jel sayesinde sıvı emiliyor ve siz daha rahat ve kuru hissediyorsunuz kendinizi. Ancak e, genital bölgenin e, florası açısından, ki bu üç nokta sekiz ile beş arası bir hafif asidik pH ortam, e, bunların bazı kimyasallarla zedelenmesi kaşıntı, tahriş oluşturabiliyor. Ayrıca flora değiştiği zaman da bazı organizmalar gelişiyor. Onun için e, içerisinde beyazlatıcı, parfüm olmayan, e, doğal pamukla ya da bambuyla yapılmış şeyleri kullanmak hem sizin gelecek sağlığınız açısından çok önemli, hem de e, gelecek nesillere hepimizin kirleterek bıraktığı bir dünyada yaşamak inanın onlar için daha zor olacak diye düşünüyorum. Eğer ilgilenirseniz, e, evet ben bunların e, kirini suyun altında akıtıp biriktirip sonra yıkayıp kurutup tekrar kullanabilirim derseniz yaklaşık üç ila dört yıl arası bir ömrü oluyor ve inanın dünyaya çok büyük katkınız olacaktır böyle bir şeyi başardığınız zaman. Şimdi e, internete girip araştırdım. Evet, yurt dışından çok var ama Türkler de çok güzel e, bu kumaştan yapılmış pamuklu yıkanabilir petlerden üretmişler. Paket halinde satıyorlar. Onlardan size küçük böyle örnekler rastgele aldım. E, bakın, belki daha rahat edecek içiniz. Belki vücudunuzdaki herhangi bir genital problem varsa onun çözülmesine yardımcı olacak. İçlerinden birini seçebilir ya da evde yapabilirsiniz.
Kumaş, pamuklu yıkanabilir petler birçok firmada var ve dünyada birçok kadın artık bunlardan tercihlerini yapıyorlar ekolojik olarak.
Şimdi bunların renk renk olanları var, daha uzun olanı var, kısası var, düz bambu renginde olanları var. Ama temel prensip şu: bambu bir emici yüzey var. Altta su geçirmez doğal bir tabaka koyuyorlar ki genelde yüzde yüz sıkıştırılmış pamuk oluyor. Tıpkı pamuklu kalın havlular gibi. Üstte de kuru hissi verecek bir kumaş var. Ve bunların hepsi preslenerek alttan küçük bir çıt çıtla tutturularak yapılıyor. Evde de yapabilirsiniz. Evde kumaş pamuklu yıkanabilir pet yapmak üzerine internete girdiğinizde yüzlerce video karşınıza çıkacak. Ama değmez. Satın aldığınız zaman zaten bunları rahatlıkla üç dört yıl doğru yıkayarak ve yumuşatıcı kullanmadan tekrar kullanabiliyorsunuz.
Güzel, sağlıklı, e, mutlu bir ay diliyorum ve e, biraz daha ekonomik olacağını düşünüyorum hepimiz için ki bu dönemde hepimize böyle bir e, kolaylık da iyi gelecektir. Görüşmek üzere, hoşça kalın.